Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber envan, e, çok envanter sistemi çektik, bir an aklıma geldi. Obje inceleme sistemi derslerimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. E, geçen bölümde hatırlarsanız obje böyle bir anda önümüzde beliriyordu. Öyle inceliyorduk onu. Fakat bu bölümde e, şu döndürme işlemini falan yapmayacağım. Çünkü onu biliyorsunuzdur artık. Onu gösterdim. Ayrıca önceki dersi izlemediyseniz köşeye koyarım. Bu bölümde ise bu nes e, F tuşuyla yakaladığımız nesnenin böyle yavaş yavaş önümüze gelmesini sağlayacağız. Nasıl yani derseniz hemen geliyoruz şöyle. F tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş geliyor. Mesela gidelim arkasına. Basalım, böyle geliyor bize doğru. Ve tekrar simulate özelliği devam ediyor. Gördüğünüz üzere. Şimdi ben yeni şey oluşturdum. Bu, bunu çoğalttım. İçindeki şeyleri sildim göstermek için. Buradan default pawn'ı karakter seçeyim. Çünkü onunla oynayacağım. Şimdi girelim. Siz first person karakterin içine girersiniz herhalde. Ben oluşturduğum karakterin içine giriyorum. Sadece hareket etme ve ateş etme yerleri var. Şimdi öncelikle ne yapıyorduk? Bir line trace by channel. Nereden yolluyorduk bunu? First person kameradan. Buradan get world location. Belki buraları hızlandırırım, bilmiyorum. Gelelim şimdi e, asıl konumuza. Bir değişken oluşturacağız. Buna adına da nesnenin transformu. Bunun e, şeyini de transform yapacağız. Daha sonra e, bunu buraya sürükleyeceğiz. Set olaraktan. Bunu böyle yaptıktan sonra buradan bunu alıp get world transform, pardon, get actor transform, artık nereden çıktıysa transform. Bunu buraya böyle sürükleyelim. Ee, yani çarptığı nesnenin bir transformunu bir tutalım önce. Daha sonra e, bunu böyle yaptıktan sonra işte aşağı ne yapıyorduk? Bu nesnenin simulate physics özelliğini kapatıyorduk ki neden çıkmadı? Sağ tuş diyelim bir set simulate physics.
Bunu buradan bir silelim. Hit component mi? Biz hit component'ten mi yapıyorduk bunu? Yok. Evet, hit component'ten yapıyormuşuz arkadaşlar. Pardon. O zaman şunu şöyle silelim. Ee, şunu da şuradan silelim. Ee, buraya sağ tuş promote to variable diyelim. Daha doğrusu şunu bir silelim. Buna promote to variable. Elimizdeki nesne. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra get trans değil. Get world transform, evet. Bunu buraya böyle yazdıralım. Daha sonra bunu simulate özelliğini kapatalım ki elimizde böyle coşmasın. Bunu böyle yaptık. Daha sonra ne yapıyorduk? Buraya bir add custom event ekliyorduk ki hani yönetebilmemiz için daha rahat. Add custom event. Buna da elimize al. Bunu böyle buraya bağladık. Aynen. F dedik. Buraya bir branch dedik. Ne diyeceğiz? Ee, elinde mi? False'a elimize al. Daha sonra buraya şey yapabiliriz. Elimizden, pardon, add custom event ekleyeceğiz. Niye böyle bir şey geldik? Elimizden bırak. Daha sonra ee, şöyle şuraya elimizden bıraktığımız zaman elinde mi false yapalım. Buraya bu kadar yeter. Şimdi gelelim event graph ile e, tutturmamıza. Doğrusu şuraya da bir elden bırak diyelim. Elimizden bırak. Bunu bu şekilde yaptık. Şimdi buraya event tick notumuzu ekleyelim. Event tick. Şimdi buraya diyelim ki branch. Elinde mi true'ysa, yani nesne elimize geldiyse ne yapacağız? Transform'unu böyle bir not kullanarak yavaşça getireceğiz. Onu da şimdi öğreneceğiz. Set world rotation and rotation olması lazımdı.
Set world location and rotation mıydı? Öyleymiş. Bunu böyle aldık. Target ne? Elimizdeki nesne. Ee, location ve rotation'ı ne? Bu nesnenin transformu. Get. Şimdi burada yapmamız gereken bir not var. Sağ tuş lerp yazalım buraya. Şimdi geldi bu lerp'ı açıklamaya. Bu lerp e, bir konumdan bir konuma ya da herhangi bir, bir sayıdan bir sayıya yavaş yavaş böyle burada belirttiğiniz hızda gitmesini sağlar böyle yavaş bir şekilde. Fakat bunu event tick gibi notlara bağlamanız lazım. Yani sürekli kontrol etmesi lazım ki böyle yavaş yavaş ilerletebilsin. Buraya sağ tuş split scratch pin yapalım ve location'ı buraya, rotation'ı da buraya sürükleyelim. Daha sonra e, A'dan B'ye istiyor bizden. Yani bir A noktasından bir de B noktasına gitmek istiyor. Alfasını sıfır nokta bir yapın, yani hızını. Hızı çok da hızlı olmasın. Ee, buraya şimdi yapacağımız şey, bunu böyle alalım. Nesnenin transformundan buradan e, bu ön tarafa bir tane arrow ekleyin. Yani yönünü belirlemek için seçenek de ekleyebilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Bu arrow'un transformuna geç. Buradan arrow diyelim. Get world transform. Bunu buraya bu şekilde getirdik. Şimdi elimizde bir true'ysa böyle yapsın dedik. Gördüğünüz üzere. Ee, bunu böyle yaptıktan sonra F tuşuna bastım. Gördüğünüz üzere şu an yeni karakterdeyim. Değil miyim yoksa? Karakterde olmam lazımdı. Bir dakika. Play diyelim. Evet, şu an bir yeni karakterdeyiz. Neden böyle oluyor? Acaba? Hatalı bir şey yapmamışız. O zaman şöyle yapalım. Elimizdeki nesneyi buraya alıp get world transform diyelim. E, şu an hatalı bir şeyimiz yok. Fakat olmuyor. Gördüğünüz üzere. Ee, play diyelim tekrar bir. Evet. Demek ki orayı öyle yapmak lazımmış. Gördüğünüz üzere gayet bizi takip ediyor yavaşça. Fakat bir daha F'e bastık, sadece simulate fizik özelliğini kapattı. Gördüğünüz üzere.
Ee, daha sonra şöyle yapacağız. Bir de elde değilse, yani, e, elimizde değilse geri gitmesini sağlayacağız. Do once diyeceğiz. E, bu işlemi tek tek yapması için bunu kapalı başlatacağız. Çünkü ilk başta elimizde nesne olmayacak. E, ve bunun burasını buraya bağlayacağız. Daha sonra completed olduğunda şöyle şey yapacağız. E, tekrar set world location and rotation diyeceğiz. Hatta şurayı şöyle kopyalayalım. Bu sefer, e, elimizdeki oktan, yani arrow'dan geri gitmesini sağlayacağız. Yani belirlediğimiz transform'a. E, ne yapmamız lazım? Yani şu elimizdeki nesnenin şuraya tekrar sürükleyelim. Elimizdeki nesneyi arrow'un, oluşturduğumuz arrow'un get world transform'undan ne yapacağız? Nesnenin transform'una bu şekilde sürükleyeceğiz. Ee, ama bu işlemi bir kere yapacağı için gelmeyecek elimize. Yani böyle daha deminki gibi tek tek olacak. Olmaz öyle. Bu yüzden burada, e, Lerp'ün kolay kullanımlarından bir timeline ekleyeceğiz. Buraya bir add timeline. Bunu böyle ekledik. Buna bir istediğinizi diyebilirsiniz. Ben timeline alt diyeceğim mesela. Aklıma şimdi ad gelmedi. Bunu böyle play from start diyeceksiniz. Şöyle şuraya. Ee, bunu böyle yaptıktan sonra bir tane float oluşturacaksınız. Sağ tuş add key to curve float sıfır. Bunun time'ını sıfır, değerini sıfır yapın. Daha sonra bir tane daha timeline ekleyin. Bunun değerini bir, zamanını beş yapın. Bakalım çok mu yavaş olacak. Bunun adını da buradan değiştirebilirsiniz ayrıca. Event Graph'a geldik. Gördüğünüz gibi burada new track sıfır oluştu. Bunun alfasını buraya bağlayalım bu şekilde. Ee, bunu böyle yaptıktan sonra bir finished kısmı var. Bu finished kısmında ise şöyle yapacağız. E, elimizdeki nesnenin artık simulate physics özelliğini aktif etmemiz lazım ki o da eski hayatına geri dönsün. Set simulate physics. Bunu böyle finish'te bağlayalım. Yani bu geri gitme işlemi bittiğinde olsun. Fakat böyle hata çıkabiliyor. Ee, buraya bir delay ekleyelim. sıfır nokta bir uzunlukta.
Şimdi bakalım olmuş. F tuşuna bastık, geldi. F tuşuna bastık. Biraz yavaş olmuş sanırım. Ee, o zaman şu timeline'ı biraz kısaltacağız. Şurayı şöyle biraz geri doğru zoomlayalım. Bunun zamanını e, üç yap veya iki yapalım. iki yapalım. Length'i de iki olsun. Tamam. Şimdi deneyelim. Bakın ilk başta Simulate Physics özelliği aktif. Gördüğünüz üzere. Ee, biraz kısa yapmışız line trace'i. F tuşuna bastık. Gördüğünüz gibi dönerek geldi. Ee, bir daha F tuşuna bastım. Ve geri gitti gördüğünüz gibi, gayet güzel. Fakat bizi uçurdu gördüğünüz üzere. Bu arrow'u biraz uzakta tutmaya çalışın. Ya da şey de yapabilirsiniz. Set collision'ı kapatabilirsiniz. Buradan collision yazın. Set collision enabled gibisinden şeyler var mevcut burada. Ee, obje inceleme sistemi de bu kadardı. on beş dakika olmuş zaten. Gördüğünüz gibi gayet yavaşça böyle geliyor. Fakat e, hareket edebiliyorduk. Bunları nasıl kapatabiliriz? Böyle buradan branch deriz. Bunu böyle hafif false'a bağlarız. Ne yaparız? Elinde mi false'a, yani elimizde bir nesne yoksa. Daha sonra bir tane daha branch yaparız. Elinde mi false'a. Ee, ondan sonra buraya da aynısını ekleyeceğiz. Bu mouse, yani etrafa bakma işine. Branch. Bunu false'a bağla. Daha sonra elinde mi false'a. Aynı şekilde bir tane daha buraya branch. Ee, bunu bu şekilde bağlayabilirsiniz. Ee, bu sistemi envanter sisteminde de kullanabilirsiniz. Yani ikisini birleştirerek, mesela ilk objeyi inceleyip sonra alma sistemi gibisinden. Yani burada orada yapmanız gereken sadece envanter sisteminde line trace'i kısa tutmak. Envanter sistemi de kanalımızda mevcut zaten. F tuşuna bastık, yavaş yavaş geldi. Bakın arrow'u şey yapmadığım için şey oluyor. Fakat etrafa bakamıyorum. Hareket edemiyorum. Hiçbir şey, sadece zıplayabiliyorum. F tuşuna tekrar bastım. Nerede olursanız olun gitti, yerini buldu. Ve tekrar Simulate Physics özelliği devam ediyor. Gördüğünüz gibi gayet bugsız. Etrafa bakamıyorum. Hiçbir şekilde hareket edemiyorum. Burada sadece objeyi incelemek yaparsınız. Obje inceleme biri de zaten koyarım köşeye. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım.